Yuvamız İstanbul İlkokula geçiş törenimizde bizleri onurlandıran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, sevgili çocuklarımızın kıymetli anne ve babalarıyla kucaklaşıyor şu anda.
Sevgili anneler, babalar, öndeki velilerimizin biraz sıkıştığını görüyoruz. Arkadan biraz da mesafe bırakmanızı, şöyle bir adım geriye doğru boşluk bırakmanızı sizlerden rica ediyoruz efendim. Kıymetli konuklarımız, etkinliğimizin başında bu güzel toprakları, bu güzeller güzel ülkeyi kuran, Cumhuriyetimizi ilan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz için önce saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı coşkuyla söylemeye davet ediyorum sizleri.
Kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili çocuklar, etkinliğimizi güzel bir şarkıyla devam ettirmek istiyoruz ve Şubadap'la birlikte bugün çok neşeli bir gün, o yüzden Neşeli Bir Gün şarkısını şimdi gelin hep birlikte söyleyelim. Tüm velilerimiz de alkışlarla, tempoyla bizlere iştirak ediyorlar. Müthişsiniz çocuklar. Anneler, babalar da sizleri bir yandan kameraya alırken bir yandan şarkıyı onlar da söylüyor. Demek ki evde çok tekrar edilmiş. O zaman sizleri kırmayalım, bir şarkı daha isteyelim çocuklarımızdan ve ardından Ekrem abimizi alkışlarla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı sahneye davet edeceğiz. Ve yine bir Şubadap şarkısı Gökyüzü Kimini, hadi gelin birlikte söyleyelim. Haydi hep birlikte tempo.
Kocaman alkışlar Yuvamız İstanbul çocuklarına geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Ve artık atamızın kurduğu cumhuriyeti yükseltecek ve yaşatacak sevgili çocuklarımız, anneler, babalar, şimdi coşkulu alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu davet ediyoruz.
Yani çok güzel ve çok güçlü bir manzara. Çocuklarımızın bu güzel görüntüsünü, bu neşeli, özgüven dolu, pırıl pırıl yüzlerini görmek ve onlara umutlu gözlerle bakan velileri görmek beni dünyanın en mutlu insanı yaptı şu anda. Hepiniz hoş geldiniz. Çocuklar, sizi kutluyorum, kutluyorum. Harikasınız. Evet, kreşin önemini seçimden önce defalarca dile getirdik. Halkımızın ne kadar ihtiyaç duyduğunu, hayata eşit koşullarda başlamak için hangi fırsatlara çocuklarımızın ihtiyacı olduğunu tespit etmiştik ve buna inanıyorduk ki eğer biz çocuklarımıza bu fırsat eşitliğini sağlarsak hayata, iş yaşamına, dünyanın neresinde olursa olsun güçlü bir biçimde adım atacaklardı. Gerçekten her çocuğun beceri ve yaratıcılığını özgürce ortaya koyacağı ortamları, imkanları onlara sağlamak ve böylesi bir ortamda yetişmelerini İstanbul'da ortaya koymak belki de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geleceğe dair en büyük hizmeti olacaktı. yüz elli mahalleye yüz elli kreş hedefiyle yola çıktık. Ben özellikle bu projemizin her ortamda dile getiren Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yürekten teşekkür ediyorum. Her ortamda bizi destekledi ve bu projenin önemine her ortamda mutlaka dile getirdi. Biz İstanbul'da yüz elli mahalleye yüz elli kreş diyerek aslında büyük bir dikkati çektik. Bugün yirmi bir ilçede otuz iki yuvamız, İstanbul Çocuk Merkezi'nde yüz elli sınıf ve iki bin sekiz yüz seksen dört kontenjana sahip olduk. Çok hızlı hareket ediyoruz. Çok yakında bu şehre yüz elli kreşi hediye edeceğiz. yüz elli kreş ne demek biliyor musunuz? İstanbul'un en büyük stadyumuna çocuklarımızın sığmaması demek. Yani düşünsenize, velileriyle, çocuklarıyla bir araya geldiğimizde bizi alacak stadyum yok İstanbul'da. Dolayısıyla ben bu mühim projemizin en güçlü bir şekilde hayata geçmesi adına elimden geleni yapacağımı buradan bütün İstanbullu hemşerilerime taahhüt ediyorum. Bugün yedi yüz kırk iki çocuğumuzu ilk öğretime yolluyoruz ve artık ilk öğretimde anaokuluyla başlayan süreçleriyle, o pırıl pırıl cıvıl cıvıl enerjileriyle bence çok daha özel bir statüyle, çünkü onların artık Yuvamız İstanbul sertifikası var. Oradaki bu pırıl pırıl öğretmenlerimizin, eğitimcilerimizin, ki görüyorsunuz eğitimcilerimizin neredeyse tamamı kadın, muazzam bir kadın başarısı da var burada. Dolayısıyla böylesi bir manzarayı da sağlamamın, sağlamamızın gururunu yaşıyoruz. Yani gelecekte yüz elli kreş ve yüz elli kreşin içerisinde yüzlerce sınıf ve onun içerisinde neredeyse yirmi bine aşkın öğrenci, yine binlerce öğretmenimiz, görevlimiz hep birlikte İstanbul'un geleceğine olağanüstü bir hazırlık yapıyor olacaklar. Ayrıca arkadaşlarımın başlattığı bir etkinlikle çocuklarımızın bu yetişmelerine dair bir fidan dikilecek. O çocuklarımız adına Yuvamız İstanbul Hatıra Ormanı'nın oluşturulmasında hem çocuklarımız büyüyecek hem de orada fidanlarımız büyüyecek. Dolayısıyla çocuklarımızın yakın gelecekte İstanbul'da bir de ormanı olacak. Çocuklarımızın burada güzel bir eğitimle, çağdaş bir eğitimle, dünya insanı olma kavramıyla hareket ederek aynı zamanda memleketini, şehrini, toplumumuzun değerlerini öğrenerek, tanıyarak hayata atılmalarını sağlamak bizler için şöyle bir ifadeye sahip oluyor. Aslında ülkemize nefes aldıracak, umutlandıracak, geleceği çok daha yukarıya, güçlü bir yere taşıyacak olan çocukların varlığıyla büyümeye devam ediyor olacak.
Tüm velilerimize, paydaşlarımıza, bağışçılarımıza, eğitmen arkadaşlarımıza, tüm yönetici arkadaşlarımıza bu yuvaların, kreşlerin yapımından eğitimine, bugün mezuniyetini sağlayan bütün çalışma arkadaşlarıma bu kutsal görevlerinden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Nice başarılar diliyorum. İlkokula başlayacak olan öğrencilerimize de bir kez daha başarı dileklerini iletiyor. Hepsini gözlerinden öpüyor, kocaman kucaklıyorum. Yolları açık olsun. Başarılar dilerim. Evet.
Sayın Başkanım, şimdi otuz iki Çocuk Etkinlik Merkezi sorumlusuna sembolik olarak sertifikalarını sepetlerle takdim edeceğiz. Arkadaşlarımız kürsüreyi alıyorlar ve şimdi sepetlerimizi arkadaşlarımız getirecekler. Şimdi rica edelim. Bu tarafa doğru hızlı bir şekilde gelebilirsiniz arkadaşlar.
Gezerek dağıtacağız değil mi?
Evet, sepetlerimizi almaya başlayalım. Evet, sepetleri almak üzere ben şimdi tek tek anons yapacağım.
Şeyleri de alalım ama e, oradaki yönetici arkadaşlarımız da buralara
Evet, Sayın Başkanım, kıymetli protokol üyelerimizi de fotoğraf esnasında kendilerini davet edeceğiz. İlçe başkanlarımızı, meclis üyelerimizi, genel sekreter yardımcılarımızı fotoğraf çekiminde davet edeceğiz. Evet, otuz iki Çocuk Etkinlik Merkezi şimdi sertifikalarını almaya başlıyor. Arnavutköy ile başlıyoruz. Beyza Nur Er Yılmaz'ı davet ediyoruz. Devam edelim. Avcılar, Kübra Karaçay. Bahçeli Evler, Koca Sinan Mahallesi, Fatma Büşra Soydan öğretmenimiz. Bahçeli Evler, Zafer Mahallesi, Gizem Ön hanımefendi geliyor. Bakırköy, Ayça Karaman'ı davet ediyorum. Başakşehir, Başak Mahallesi, Cansu Güner. Başakşehir, Kayabaşı, Yeliz Özpolat. Beylikdüzü, Saadet Nur Ozat. Beyoğlu, Hande Topçu.
Büyükçekmece Tepecik Özlem Özden Özdemir. Çatalca Kaleiçi Gülcen Küçükkaya. Esenler Namık Kemal Melek Bengü Şahin. Esenyurt Duygu Yıldız. Gazi Osman Paşa Asiye Erkahraman. Güngören Gamze Süslü. Kartal Yakacık Gamze Sara Taşdemir. Kartal Karlıktepe Buket Tanık. Kartal Yunus Mahallesi Betül Çetin. Sepetleri daha hızlı getirelim arkadaşlar. Küçükçekmece Cumhuriyet Ebru Bektaş. Küçükçekmece Halkalı Çağla Aydın. Küçükçekmece Söğütlü Çeşme Sevilay Erdoğan. Maltepe Fındıklı Berna Coşkun. Maltepe Gülsuyu Alev Kaya. Pendik Sülüntepe Hazal Babayiğit. Pendik Veli Baba Özlem Aydın. Sancaktepe Samandıra Burhan Külcü. Sancaktepe Abdurrahman Gazi Çem Özlem Kızılay. Sancaktepe Yunus Emre İpek Büyük Yıldız. Silivri Selim Paşa Canan Aygören.
Silivri Yeni Mahalle Tuğçe Bekler. Sultanbeyli Beyza Uzgören. Ve son olarak Sultan Gazi Eda Ünal. Sayın Başkanım, öğretmenlerimize sertifikalarını teslim ettik. Bunun için hem sertifikalar hem de tüm öğrencilerimiz adına hatıra ormanımız için bir fidan sertifikası var. Yüksek müsaadenizle şöyle hemen dört öğrencimize de ellerine birer sertifika verelim. Onlar da bu heyecanı sizlerle birlikte yaşasınlar. Şuradan hemen iki öğrencimizi alayım. Şöyle gelin arkadaşlar. Dört öğrencimiz hemen. İki, iki kız, iki erkek. Evet. Böyle duralım lütfen. Bir kızımızı daha alalım. Gel bakalım Esin'cim, sen de geldin. Dört sertifika rica ediyoruz. Diğerlerini öğretmenlerimiz yanlarına alsın lütfen. Burada kalın çocuklar. Dört tane öğrencimizi hemen alalım. Sembolik olarak öğrencilerimiz adına vermiş olacağız. Şöyle bir arkadaşlarımız getiriyorlar mı? Evet, hemen hızlı bir şekilde rica edelim. Tamam. Şimdi hep birlikte sevgili çocuklar, Sayın Başkanım, değerli veliler, gökyüzündeki drone'a doğru coşkulu enerjimizle el sallayacağız. El sallayacağız. Daha, daha kep atmıyoruz. Kep atmıyoruz, daha kep atmıyoruz. Hep birlikte drone'a doğru el sallıyoruz. İlkokula geçiş törenimizde belgeleri çadırlarda öğretmenlerimiz çocuklarımıza teslim edecekler. Aynı zamanda Büyükçekmece, Tepecik'te Yuvamız İstanbul Hatıra Ormanı'na da adlarına birer fidan dikilecekler. Bir şarkı daha var başkanım, o baş şarkıdan sonra. Evet, şimdi, şimdi bir şarkımız daha var arkadaşlar. O şarkımızı kıymetli başkanımızla birlikte söyleyeceğiz. Bu şarkıda yine Şubadap'tan Özgürlük şarkısı. Sayın Başkanım, siz de çocuklarımızın arasına alalım böyle. Hep birlikte tüm velilerimiz de katılıyor. Çocuklarımız da başkanımıza doğru yaklaşabilirsiniz artık. Şöyle ortaya doğru, başkanımız ortada, sevgili çocuklarımız. Evet, artık oralarda değil, böyle yaklaşabilirsiniz. İlçe başkanlarımızı alalım, meclis üyelerimizi alalım. Başkanımız sizleri de davet ediyor efendim. Genel sekreter yardımcılarımızı da çocuklarımızın arasına dağınık bir şekilde sizleri almak istiyoruz efendim. Mutlaka şapkalarınızla geliniz.
Tamam, ben bunu veririm, fark etmez. Evet, özgürlük şarkımızdan sonra geleneksel olarak ilkokula geçtiğimiz için yine sembolik olarak sanki kep atma gibi şapkalarımızı özgürlük şarkısının sonunda atacağız. Sayın Başkanımızın şapkası da burada. Böyle yaklaşın arkadaşlar, böyle bu tarafa doğru. Evet, hazırsak değerli protokol üyeleri çocuklarımızın arasında yerlerini aldılarsa özgürlük şarkımızı hep birlikte söylüyoruz.
Özgürlük. Bak bak özgürlük.
Haydi coşkuyla.
Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Bak bak özgürlük sağında. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada.